Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra Manhattan'da yeniden video çekmeye başladım. Özlemişsinizdir umarım beni. Bin takipçime buradan selam olsun öncelikle. Bildiğiniz üzere bundan önce kurye videoları, bir de sikko sikko Amerikan paylaşımları yapıyordum. Artık onları bıraktık. Arkadaki kameraman güldüğü için gülüyorum, kusura bakmayın, tamam mı? Bugün daha sikko şeyler çekmeye başladık. Şimdi birazdan Times'a yürüyeceğiz. Şu an otuz dokuzuncu sokaktayız. Times'da kırk dörtte mi? kırk üçte mi? Öyle bir şey değil mi? İşte dört beş sokak yürüyeceğiz arkadaşlar. Bugünkü konsept de sikko saçma sapan bir şey. Umarım tutar diyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü sikko içeriğimiz I am virgin, Turkish guy, take my virginity. Bunun anlamını biliyorsunuzdur ya da bilmiyorsunuzdur. Ben yine de açıklayayım. Bu bakirim demek, bakireyim demek. Benim bakireliğimi al gibisinden bir şey yazıyorum. Biraz utanıyorum Allah var. Daha önce hiç böyle saçma salak bir şey çekmedim. Benim için de bir ilk olacak. Bakalım, umarım güzel olur. Şimdi yavaştan yürümeye başlıyoruz. Gençler başlıyoruz yürümeye. Gençler başlıyoruz yürümeye. İnsanların tepkisini merak ediyorum. Hadi bakayım. Birisi bakıp gülmezse çok üzülürüm bu arada. Utandım ama. Ben görüyorum gözleri. <laughs> Bro, got it. Bir tanesi güldü ya. Have a nice day. Bundan sonra geçecek. Hello guys. <laughs> Çok fena utandım. Bro! No, no, I'm straight. Oh my god. Bak, bizi sikecekler ya. Yeah. Have a good day, boss. Kız da yok ki, hepsi erkek. Şimdi biraz karı kız olsun da bir gülelim. Got it.
Tamam ka-
Evet arkadaşlar, Naked Cowboy. Beraber fotoğraf çekilelim mi?
Kanka o para ister. <laughs> Para ister o.
İstemez.
O para kazanıyor işte.
Biz de kazanacağız da onu sikeceğim şimdi. Bir soralım yine.
iki yüz iki yüz yok. Sor da yani. iki yüz ne? iki yüz bin dolar falan kazanıyormuş yıllık.
Baba siktirsin geçsin ya. Dur bakayım ben bir sorayım.
Hey, how are you?
How much is it?
It's for just girl.
Oh,
Gösterelim abi sana zahmet. Burası Times.
Times'tayız. Burada yapacağız. Şöyle yapacağız, böyle yapacağız.
Boş beleş işler.
<laughs>
Boş beleş işler arkadaşlar. Bu Times'ta herkes video falan çektirerek ayağına para kazanıyor. Ha, gorili görüyorsunuz şurada. Bu gidiyor, millet bununla fotoğraf çekiliyor. Kaç dolar? beş on beş dolar alıyordur herhalde.
yirmi dolar alıyor sanırım ya.
Şaka yap.
Oğlum bu goril değişik lan amına.
Örümcek adam falan bile var lan, helal olsun.
Bu örümcek adam E Y T'li örümcek adam. <laughs>
Tam şurası iyi gibi ya, ne diyor?
İyi iyi orası.
Ha, şimdi sistemi şuraya kuracağız artık.
Ama <laughs> sıçtık ya.
İnsanların tepkisine bakacağız amına koyayım.
Başlattım şu an. YouTube'a geçtim.
Evet gençlik, YouTube'a geçtik. Yani aynı zamanda burada telefon var. Onunla da Reels falan çekmeye çalışıyorum. Neyse. Gördüğünüz gibi Times ama beklediğimiz kadar kalabalık değil. Yapacak bir şey yok. Posterimizi açacağız. Ee, gerekli talipleri bekliyoruz. Ee, bu videoyu izleyen zengin Türk kızları, sizi bekliyorum. Hadi geçelim.
Ne yerinde? Kimse yok ya. Adam kamerayı kapat.
Kalabalık bir yere yürümemiz lazım baba.
Utanıyor ya.
Ne sikime utanıyorlarsa ben utanmıyorum. Zorluyorum kendimi.
Bak abla bak. Abla az önce şeye utanıyordun. Burada twerk yapıyor. Ben anlamadım ki.
Kim utanıyordu?
Gördün mü? Şu abla. O ne dedi sana az önce?
Güldü ya. Komikmiş dedi.
Ha, komik.
Aynen.
Deseydin ger gerçek deseydin. True deseydin.
<laughs> Hadi gidelim şurada bir fotoğraf çekilelim.
Ay gidelim ya, dur elimle taşırım.
Sonra da kalabalıkta yürüyelim. Bunlardan bir iş yok ya. Times, Times boş arkadaşlar.
Bununla da yürüyebilirim.
Geldik, burası boş. Bir cacık çıkmadı. Beklediğim tepkiyi alamadım. Bir iki tane kişi var.
Bu arada biraz kalabalıklaştı da. Ne yapalım?
Şimdi gideceğiz. Bir yıldır neredeyse burada yaşıyoruz. Şu merdivenlerde fotoğraf çekilmedim hiç.
Hiç mi çekilmedi? Yok. Hayır gelmedi.
Oraya gidelim. Hem bir şununla ben bir fotoğraf da çekileyim.
Oğlum var ya. Gökhan.
Şey.
Videoya koyar mısın bilmiyorum da tutabileceğin en pahalı kameramanı tuttum. Free
Abi olsun o kadar. <laughs> Boşuna abi demiyoruz amına koyayım. Ben sana güzel çekeceğim. Ben seni güzel çektireceğim. Sen rahat ol.
Superman, come here. Let's take a picture, bro.
Okay.
How are you?
Only Spidey?
What's your name?
Eh, Tom. Tom Holland.
What?
Tom Holland.
Tom Holland?
Yeah.
Nice to meet you, Tom Holland. Come here.
Take a picture.
Yeah, take a picture. Come here.
You from?
Yeah, bro. I'm not tourist, bro. Come on. Come here. Aferin oğlum. Şu telefonla da iyi çek ha.
Where you from? Where do you live?
Thanks, bro. You are a good man. Bro. Good man. Çok şükür. Where are you from?
Peru.
Peru? Oh, it's nice country, buddy. Take care. Thank you so much again.
Kostümü iyiymiş lan.
Yeah, adam çok iyi duruyor. Tip istiyor da para yok. Ben sana ver yok ya, var var vereceğim.
We are poor. You have, you have money? Kanka kaç para var?
üç dolar var.
Bende de var.
Siktir et, üç dolardan fazlasını hak etmedi. Bir tane fotoğraf çekildik. Diyor adam bakıyor da ona gösterdim.
Hangi bizi de çek ya.
Türk mü? Bro. I just have three dollar, bro. It's okay for you?
You have car?
I just have three dollar.
For sure, buddy. Thank you.
Bro.
Diğer adama da ben vereyim.
Ve yok çünkü.
Bekle, bekle, bekle.
Hold on buddy. Just a second.
Burada tut. Var mı para bilmiyorum ki ya. üç dolar.
Evet gençler, bir de gösterelim etrafı. Görüyorsunuz. Elemana şey verdik. Take care buddy. Aslında vermeyecektik de acıdık.
üç liramı aldı ya. Hem, hem bedavaya çalıştırıyor hem de üç liramı alıyor.
<laughs> Adam üç dolar zarar etti.
Olmaz böyle abi.
Abi şu ortaya oturacağım. Sadece bir fotoğraflık dursun yeter ya. Onunla biraz yakınlaştırsana şöyle. <laughs> Çocuk gülüyor. You like it, bro? <laughs> Come here, come here.
Ellerine kelepçe vuran polisler bile ona hayrandı.
Hadi yavaştan yürüyelim.
Onlar çok mutlu de gidelim hadi.
Burada iş bitti. Boş abi, Times falan. Ben şunu alayım.
Kanka.
Bir daha yürümeye devam ediyoruz gençlik. Ab- ablaya bak. Gel. <laughs> Yürü, ilk defa bir insan gibi birisi çıktı karşımıza. Azıcık kaldırayım da görsünler.
Ablam nasıl bakıyor gördün mü? <laughs> Ne dedi? Kim?
Adam adam geçti ya.
Çocuğu duymadım ki. Ulan aslında şey mi yapsam? <laughs> İçeri gir. <laughs> Şu cadde yoğun abi. Buradan da tepki düşmezse artık ama bu kadar emek veriyorum. Aynen, istediğim tepkiyi hala alamadım. Dur bakayım. İlk videomuz var.
Ayarlamaya çalışıyorum ya, sıkıntı yok.
Kameramız biraz şey mızıkçılık yapıyor.
<laughs>
<laughs> İlk videomuz bu şekilde biraz amatör ama ikincisinde daha iyi.
Dayı dur ya, ünlü olacağız.
Bir saniye, gözünü sevdiklerim lütfen bak bir like atın, tamam mı? Şuraya konuşayım Bir like at, tamam mı kardeşim?
İki sene de konuş.
Bir yorum yap. Bak ablamı çek, ablam bakıyor.
Yeah, it's true. It's true. <laughs>
Ee, abi bak bu kadar rezil rüsva bir şey yapmadım ben hayatımda. Utanıyorum da şu an biraz. Ama yapacak bir şey yok. Şuna bir like atın, bir yorum atın, bir sik yapın yani. Gözünü seveyim, hadi gidelim. Bir Just Smile mı yazalım, ne yazalım? Ah, Cowgirl yazıyor lan. O ne amına. Şu kızda video çekelim diyecektim de ablam altmış yedi yaşında falan herhalde. <laughs> Galiba altmış yedi yaşında abi. Kendimi de gerçekten YouTuber gibi hissettim ya. Mükemmel bir his var ama. Millet bakıyor ama.
Tutunca bir iki tane bir de.
Değil mi? Çok iyi hissettiriyor. Ne diyecektim ha? Karşıdan gelen insanlar biraz yoğunlaşsın. Ee, umarım güzel bir şey çıkar.
Sabaha kadar çekim yaptın.
Beni çekmene gerek yok abi. Bak karşıda insan bakıyor bak. Reis gül biraz. Smile.
Belki smile yazsaydın.
Ha değil mi? Keşke yazsaydım. Piçler hiç gülmüyor ya. Ruhsuz orospu çocuklar. Bak bu reis video çek, fotoğraf çekiyor. Gel böyle. Let's take a picture bro.
Yeah, Oh, I'm down.
Come here. Have a good day. Abi bir tane yakaladık. İnsan gibi bir tepki. Yemin ederim bir tane insan gibi bir tepki yakaladım. Çok mutlu oldum şu an.
Sorry bro.
Eğer bu YouTube'da izlenmezse var ya sıçarım abi bak. Bu kadar emek gösterdim. Şu- Bir sürü insan geliyor. Biriniz geliyor. Ya keşke şey yazsaydık ya. Sadece kızlar için falan yazsaydık. Az önceki tır...
Ne olacak oğlum?
Az önce tırcı bizi sikecekti ya, o yüzden dedim yani. Erkek de bakmasın.
Broad, evet arkadaşlar, burası da Broadway Street. Normalde buralar yoğun oluyor. Biz buralarda paket atıyoruz. Buradan ünlü olup paramızı yersek bu kuryeliği bırakacağım. Bu kuryeliği icat eden önüne ben.
Ya kameramana maaş vereceğim sen onu söyle.
Kazandığımız paraya bağlı kardeşim. <laughs> Şimdiden söz vermeyelim.
yüzde on pay isterim.
<laughs> Ya anlaşır.
Viral olur. Bak viral olursan yüzde on pay isterim. Bak bunu da anlaşalım.
Anlaşırız bir şekilde. <laughs>
<laughs> Oğlum gitseydin ya. Ne utanıyorsun?
Arkadaşlar e, siyahi kızları sevmiyorum. Ayrımcılık olsun diye demiyorum. Thank you. Ayrımcılık olsun diye demiyorum da işte bir dindar bir de siyahtan olmaz baba. Benim kendi fikrim. Linç gelebilir ama sikimde değil. Evet tabii canım. Arkadaşlar bu arada takipte kalın.
Yoruluruz ama sıkıntı yok.
Ee, burada bu çocukların tepkisi bok gibiydi ama. <laughs> Kiss or slap. Ee, dur şöyle geçeyim. Kiss or slap. Onun haricinde de böyle ne kadar boktan içerik varsa çekmeye çalışacağım sizin için. Bakalım. Göreceğiz hep beraber. İlk başta utanıyordum biraz da şu an gitti. Galiba her şey ilk başta utangaçlıkla oluyor.
Oğlum sana bir şey diyeyim mi? Sadece bir kişi stupid dedi. Onun dışında kimsenin öyle dangalak tepki verdiğini görmedim.
Onu da duymadım. Duysaydım ananı e, duysaydım you wanna kick your fucking ass derdim yani ona.
Ne olacak ki? Sana ne yapacak ki? İki kişiyiz lan.
Ay hayırdır baba ya.
Aa, New Yorker'ız ha.
<laughs>
üç yıldan fazladır New York'ta yaşıyorum. Yani bizim canımızı sıkmasınlar.
Biz bir adama iki kişi dalmayız. Öncelikle bunu söyleyeyim. Yani o, onu tek de yerim zaten.
Bir çocuğu mu oynuyor şimdi?
Onu tek de yerim. Yok gerek yok. <laughs> Bak amcam şey.
Evet abi.
Hep de kız, hep de erkek.
Tamam.
Hep de erkek baba ya. Bir tane kadın çıksın ya. Amcam bakıyor. Bakıyor.
Amcam baktı.
It's good. <laughs> Sokağa, bir sokağa göster abi. So sokakta harbiden kimse yok.
Boşluğa yürüyor.
Böyle bu kadar küfür de ettim ama. Çok küfür ettim. <laughs> Ben küfürsüz konuşamıyorum ya. Arkadaşlar ha, Amerika'da yaşamanın bir kötü yanını söyleyeyim size. Arkadan adam geçecek. Arkada, Amerika'da yaşamanın bir kötü yanı şu. E, kimse sizi anlamadığı için sürekli aklınıza gelebilen bütün küfürleri ediyorsunuz. Bu yüzden de ağzınız bozuluyor. Şu an Türkiye'ye gitsem, bu şekilde konuşsam büyük ihtimalle ikinci gün beni vururlar.
Abi.
Evet dostlar, e, bugünkü videomuzu burada bitiriyoruz. Acıktık biraz, yemek falan yiyeceğiz. İlk videomuz bu şekildeydi. Biraz amatör, biraz fazla amatör.
Amatör değil ya.
Biraz komik olmaya çalıştık ama olamamadıysak olamadık.
Amatör değil.
Neyse.
Amatörü koyma. Amatör değil.
Sen, senden yorumunu isteyeceğim sonra kameraman.
Tamam ben, ben bence video iyi oldu.
İlk videomuz bu şekildeydi. Düşüncelerinizi merak ediyorum. Ee, lütfen bak, lütfen diyorum bak. Bak lütfen diyorum, bana bir daha dedirtmeyin. Bir like, bir yorum. Bir de arkadaşlarınıza atın. Şu videolar izlensin ki ben de bir izlendiğini göreyim. Yüzsüzlüğüm, seviyem artsın. Yani bu memleketin içinden geçelim hep beraber. Teşekkür ederim. Evet, Vefa abi bugün kameramanımızdı. Şu anda onun düşüncelerini alacağız.
Bunu YouTube videosuna koyacak.
Bakalım, dinleyelim. Evet.
Vallahi bence tutabilecek bir içerik. Arkadaşlar beğenileri, abone, abonelikleri unutmayın. Gökhan'a yükselteceğiz inşallah. Ya işte bir de yüzde on bana şey verecekmiş. Ne denir ona? Pay verecek.
Düşüneceğiz dedim. Bu arada e, Vefa abinin e, YouTube kanalı var. Onunla da, onunla da beraber YouTube videosu çekeceğiz.
Hayır artık.
Şimdilik bu kadar. Hepinizi sevmiyorum. Kimseyi tanımıyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay.